Bismillah dedik, çıktık yola. Allah karşımıza ilk olarak Ali amcamızı çıkardı. Sanki asr-ı saadete gittik bir anda. Din için, Kur'an için hayra koşanlar geldi aklımıza. Ve Ali amcamız bağışladı o temiz yüreği ile Allah yolunda kursumuzun arsasını. Büyük bir sevinçle takdim ettik başkanlığımızın hediyesini. Hızla başladık çalışmalara. Din görevlisi kardeşlerimizin katkı ve destekleri ile beraber. Hemen çalışma ekibimizi kurduk ve işe koyulduk. Müteahhit firmamızla çektik besmeleyi, attık imzaları. Fikir alışverişleri yaptık ve sonunda fikir birliği yaptık. Ya Allah, Bismillah. Temelimizi de attık. Elhamdülillah. Allah'ım güç kuvvet versin cümlemize. Ayağa kaldırıyoruz. Elhamdülillah. Bazen çok yorulduk. Bazen duygulandık. Bazen düşünceye daldık. Bazen zorlandık belki ama ümidimizi hiç yitirmedik. Bazen sevindik. Gözlerimiz doldu. Mutlu olduk bazen. Şeref duyduk hepinizden. Halkımızı bilinçlendirdik kimi zaman. Kimi zaman kursumuzu tanıttık.
Bazen boş döndük kapılardan, bazen binlendik. Yeri geldi 10.000, 40.000, 50 binler oldu. Çalışmalar daha bir hız kazandı. Hedefler bir kez daha aşkla çizildi. Bir ara durakladık sanki. Derken bir hanımefendinin bileziği yetişti yardıma. Bir teyzenin saklı kalmış altını. Kimi küpesini adadı, kimi nişan yüzüğünü. Kiminin nar bahçesi yetişti yardıma. Kiminin hayır duası. Fedakar hanımların el emeği, göz nuru koştu yardıma. Onur duyduk hepsinden.